Burdur'da on iki bin dokuz yüz on üç araç ve sürücüsünün kontrol edildiği uygulamalarda kırk dört araç trafikten men edildi. Burdur Valiliğinden yapılan açıklamayla kolluk birimleri tarafından vatandaşların huzuru ve trafik güvenliğinin sağlanmasına yönelik yürütülen uygulamalara kapsamlı bir şekilde devam edildiği kamuoyuyla paylaşıldı. Valilikten yapılan açıklamada Burdur İl Jandarma Komutanlığı trafik ekipleri tarafından yirmi yedi yirmi dokuz Eylül tarihleri arasında motosiklet kullanımı, alkollü araç kullanımıyla yük ve yolcu taşıyan araçların denetimi on sekiz jandarma trafik timi ve kırk sekiz personelin katılımıyla icra edilmiştir. Uygulamalar sonucunda on iki bin dokuz yüz on üç araç ve sürücüsü kontrol edilmiş, iki yüz doksan dört araç sürücüsüne idari para cezası uygulanmış, kırk dört araç trafikten men edilmiş, sekiz sürücü belgesi geçici olarak geri alınmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur denildi.